Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü video e, genelden ziyade yeni başlayanlara hitap eden bir video olacak. Oyun içi etkinlikler, ödüller nasıl alınır, bu etkinliklere nasıl katılınır onları göstereceğim. Buyurun başlayalım.
Zombie Apocalypse.
Arkadaşlar ilk olarak bu ekranımızda W harfiyle gözüken etkinliği tıklıyoruz. Buradan e, ilk baştaki etkinliğe tıkladığımızda karşımıza çıkan ekranda e, buralardan katıl yapmanız gerekiyor. Mesela bir artı karşılığında bu etkinliğe katılabiliyorsunuz. E, etkinliğinizin e, ödülünü aldığınızda etkinliğinizin süresi bittiğinde de şu çizgi gözüküyor. Mesela biz ne yapmışız? Toplam altmış dakika oynamış. on beş dakikada bize Mızrak Pro vermiş. otuz dakikada turuncu oda vermiş. altmış dakikada da bir milyon gelişim puanı vermiş. Bu ödülleri almak için burada belirtilen süreler zarfında oynamanız gerekiyor. Ben hepsini tamamladığım için burada çizgi işareti çıkmış arkadaşlar. Ee, bu, bu etkinliklere de katılmak için bir altın karşılığında katılıyorsunuz ama bu ekrana girmeniz gerekiyor. Keza şimdi ben bunu yapmamıştım. Bunu da yapabiliriz aslında. yirmi beş öldür diyor. elli öldürdüğünde pençe vereceğim diyor. Gibi gibi. Bu şekilde bu etkinliğe katılabiliyorsunuz. Aynı yerde arkadaşlar bakın bir de normal etkinliğin altında ganimet etkinliği yazıyor. Buna tıklıyoruz. Bu ganimet etkinliği biraz farklı bir etkinlik. Bunu da herhangi bir şekilde katıl yapmanıza gerek yok. Hemen videoyu açıklayalım, böyle çok uğraşmayalım. Arkadaşlar bakın burada harfler var. Mesela yüz bin gelişim puanı için on tane M harfi toplamamızı istiyor. Bu harfleri de oyun içerisinde öldürdüğümüz adamları çantasını arayarak yapıyoruz. Her zaman olmuyor. Bazı belli başlı çantalardan harfler atabiliyor arkadaşlar. Keza bakın G, S diyor. Bu şekilde mesela bizim toplamış olduklarımız burada gözüküyor. Y harfinden on yedi tane toplamışız. Y hangisi içinmiş? Şöyle bakalım. Y harfi on yedi toplamış. otuz tane istiyor. otuz tane olduğunda dört yüz bin gelişim puanı kuponu alabileceğiz. Bunu oyun içerisindeyken arkadaşlar öldürdüğünüz adamların veya da yerdeki çantaların öldürmeniz şart değil. Çanta ararken çıkıyor bu harfler. Oralardan elde edebiliyorsunuz.
Tam kafadan. Tam kafadan. Mavi takım skorda öne geçti.
Savaş kurdu.
Kral.
Mevcut topladığınız harfleri de bu şekilde görebiliyorsunuz. Bu ödül e, genelde aylık olur arkadaşlar. Bakın bu Mayıs ayına özelmiş. Bir de e, böyle birkaç günlüğüne olan versiyonları vardır bunun. Burada da var gene mesela ne demiş? Sultan harflerinden on tane topla demiş. Hepsinden demiş. Sana kış yaması kutusu verelim iki tane demiş. Bize şu an sekiz, yedi, üç falan. Topladığımızda bunu da biz alabileceğiz.
Hemen diğer etkinliğimize bakalım. Ee, kupon ayrı bir dünya. Dolunay, Dolunay sandığı almanız gerekiyor. Bu bir etkinlik değil. Ee, göreve tıklayalım arkadaşlar. Bu görevde de arkadaşlar herhangi bir katılım yapmanıza gerek yok. Oyuna her giriş yaptığınızda burada belirtilen ödülü almış oluyorsunuz. Bunlar günlük olarak değişiyor arkadaşlar. Mesela bugün oyuna giriş yaptığımızda bize Deagle vermiş. Deagle Black sanırım. Ee, istediğin oyun modunda on beş dakika oyna demiş. Ondan sonra V T K pençesi vermiş. Ölüm oyunda yirmi beş skor yap demiş. Ondan sonra da on birli kadın kart kutusu, yok kadın kart kutusu muydu? Ya sanırım on birli falan kart kutusu vermiş. Ee, bunları sırayla yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Mesela giriş yap ödülünü aldınız. Daha sonra, e, atıyorum herhangi bir modda oynadınız on beş dakika. Ondan sonra da ölüm oyununa geçmeniz gerekiyor. Yani bir görev yapmadan diğer göreve geçiş yapamıyorsunuz. Yani aynı anda üçünü, e, ikisini birden doldurma şansınız yok. Birini yaptıktan sonra diğerine geçiyorsunuz. E, bunların dışında şöyle bir bakayım neler yazmışım. E, bunları gösterdik. Arkadaşlar bir de biraz da böyle ödül kısımlarına geçelim şimdi. Ee, ha şu kartı değiştireyim ben şimdi. Oyuna girer unuturum bunu. Karakter kartlarını buradan normal ya da elit seçebiliyorsunuz. Elitinizin seviyesi düşükse normalde kullanın. Ee, hangisini göstereceğiz dedik. Neyse harca kazandan devam edelim ya. Arkadaşlar bakın buralarda harca kazan etkinlikleri oluyor. Bu Mayıs ayı için geçerli bir ödül. Ee, şu şekilde aslında pek ödül denilemez ama olsun. beş bin nakit harcadınız arkadaşlar. Şuradan giriş yapıp hesabınıza buradan giriş yapıyorsunuz. beş bin nakit harcadığınız zaman şu süre zarfında bakın yirmi dokuz gün yazıyor. Bu ödülleri alabiliyorsunuz. Mesela beş bin nakit harcadınız. E, Magnum kar kamuflajını aldınız. sekiz bin harcadınız. Bunu aldınız. Bu bu şekilde ilerliyor. Harcadığınız nakite göre bu ödülleri alabiliyorsunuz. Bu Mayıs ayı boyunca geçerli. Burada da süresi var. Tek yapmanız gereken nakiti harcayıp buraya giriş yapıp bu ödülleri almanız. Bunun haricinde bu ödül bir de ilk alanlara özel var. Şu anda ben giremem çünkü ben ilk alımımı yapalı çok oldu. İlk alanlarda gene buraya tıklıyorlar. İlk nakit çekenler diyelim. İlk nakitini harcayanlar. Buraya tıkladığında bu ödülleri alabiliyorlar ki ben de şu an girmemesi gerekiyor. Ha, dur pardon, yanlış yere tıkladık. Şu. Heh. Ee, Mayıs ilk ödeme özel diyor arkadaşlar. Yani şöyle hatta size ispatı olsun ya, bir şey yapalım.
Bakın bu etkinlik sadece ilk defa harcama yapanlar için geçerli diyor. Yani onun için biz alamıyoruz. Oyuna ilk nakit harcayan arkadaşlar alabiliyor. Ee, bunları buralardan kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Zaman zaman özel günlerde bu artabiliyor harca kazan etkinlikleri. Bunlar da bir aklınıza bulunsun. Bunların dışında arkadaşlar bir de V I P dükkanları var. V I P dükkanları nasıl abi? Altın V I P var mesela. Altın V I P'de arkadaşlar e, harcadığınız altınları bir şekilde değerlendirmiş oluyorsunuz. Oyunun size sunduğu bir özellik bu. Mesela ne demiş abi? İlk alanda yetmiş beş bin altın harcayanlar mesela bundan alabiliyormuş. altmış bin harcayanlar bundan gibi gibi. Günlükte de var bunlar. Günlük mesela bir günde yetmiş beş bin altın harcadın, heh, işte bir günde üç yüz bin altın harcadığınızda bunlardan bir tanesini alabiliyorsunuz gibi. Hatta şöyle alalım. İşimize yarar bir şey var mı burada? Lav bombasını alalım abi. Gördüğünüz gibi hediye kutuma gidiyor. Haftalıkta bu kadar. Yani şu belirlenen limitlerde harcama yaptığınızda bu eşyalardan alma hakkınız oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bunun aynısı nakit V I P'te var. Onu da biraz daha üstüne basarak söylemek istiyorum. O önemli çünkü. Arkadaşlar ilk alan kısmı bu şekilde. İlk defa nakit harcadınız diyelim. Harcamanızı yaptınız. Mesela on bin nakit harcadınız. Gireceksiniz abi. Az önce bundan bir önceki gösterdiğim harca kazan etkinliğinden ödüllerinizi alacaksınız. Buraya gireceksiniz. Buradan da ödüllerinizi alacaksınız. Bakın bunlar yabana atacak şeyler değil. Fena sayılmaz bu ödüller. Bu ödülleri alacaksınız. Onların dışında yani bu ikisini de yaptınız diyelim. Bir de günlük bilet var arkadaşlar. Günlük mesela bir günde üç bin beş yüz nakit harcadığınızda bunlardan alabiliyorsunuz. sekiz bin harcadınız diyelim. Bunlardan bir tane alabiliyorsunuz. Bu şekilde ilerliyor bakın. Bir günde yirmi bir bin iki yüz elli nakit harcadığınız takdirde bunu alabiliyorsunuz. Ama harcadığınız günü geçerse eğer ertesi günde gene süresi dolmadıysa gene alabiliyorsunuz. Problem yaratmaz sizlere. Onun dışında arkadaşlar haftalık kısım var. Bir hafta içerisinde otuz dört bin nakit harcadığınız diyelim. Bu ödüllerden alabiliyorsunuz. Bu harcadığınız miktara göre artıyor arkadaşlar. Ki bunlar yüksek meblağlar. Yani bilmiyorum zaten bunlara ihtiyaç duyan insanlar, yani bu bilgiye ihtiyaç duyan insanlar bu kadar nakit harcamaz gibi geliyor. Ben de harcamıyorum çünkü. Ee, bunun dışında var mı başka? Başka yok sanırım ya. Şöyle kontrol ediyorum da. Hı, bir de karttan bahsedeyim. Arkadaşlar oyunda bir kart sistemi var. Ee, şimdi onu anlatmayacağım size. Onu anlatmam mümkün değil şu an için. Bakın arşiv diye bir bölüm var. Bu arşive tıkladığınızda e, açtığınız kartları buradan görebiliyorsunuz. Ama aynı zamanda da e, şuralara tıklayarak ödüller alabiliyorsunuz. Bu e, altın olabiliyor. Yok pardon. G P olabiliyor. E, K P kutusu olabiliyor. Açtığınız kartları hepsini yükseltin seviyelerini. Daha sonrasında buralara gelin. Tıklayın şuralara bakın. Şuralara ödül yazıyor. Buralardan da alıyorsunuz. Bu bir iki üç dört yazan yerlerden de alıyorsunuz. Buralara tıklayın. Bunu herkes bilmiyor sanırım. Yani biraz kurcalayın oyunu abi. Çok Pasif oynamayın. Kurcalayın. Bakın bunları tıkladığınızda hep ödül alacaksınız. Ben aldığım için şu an alamıyorum. Ee, bu şekildeydi. Biraz spontane bir video oldu arkadaşlar. Bu kart bölümüyle ilgili bir video yapmak istiyorum. Kartlar şu anda kasılması gerçekten çok zor. Böyle ee, nasıl desem. Ya bir video yapacağım ama biraz bütçe gerekiyor. Biraz zaman gerekiyor. Ortalama bir haftaya falan hazırlamış olduğum sanırım. Kartlarla ilgili. Kartlar nasıl kasılır? Nasıl kartlar işlenir? Ee, en verimli nasıl alınır? Hepsini bir videoda toparlayacağım arkadaşlar inşallah. Biraz bütçe sıkıntısı var, onu ayarlayayım. Ee, o da gelecek. Bu videoyu da biraz işte yeni başlayanlara yardımcı olmak adı altında yaptım. Çünkü sizler görmüyorsunuz. Ben Instagram'dan günlük on on iki tane mesaj alıyorum arkadaşlar. Genelde bunların yarısı yeni başlayanlar oluyor. Tek tek bunları anlatmam biraz zor yani açıkçası. Herkese ilgilenmiyorum ama herkese ilgilenmek istiyorum. Ha, nedir? Çok izlenmez ama en azından bu şekilde daha verimli olur. Daha iyi oyun anlatmış oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.